Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir Dragon Rise of Berk videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dragon Rise of Berk oyununda nasıl modlama yapılır, ee, nasıl oyun içi Iron olsun, demir olsun bunlar daha hızlı şekilde kasılır. Bunları göstereceğim ve modlamayı hep birlikte yapacağız. Ben video kayıta basmayı unutmuşum arkadaşlar maalesef. Bu yüzden <coughs> on dakikadır konuşuyorum lakin fark ettim. Daha yeni <laughs> maalesef videoda kayıt yapmamışım. Videoyu bitirdim diye seviniyordum arkadaşlar ama maalesef kayıt tuşunu unutmuşum. Bir de Bandicam'i yeni crackledim. Yani bilgisayarda olduğum için bunu unutmuşum crack yaptıktan sonra tam ekran seçmeyi. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar, yeniden yaparız. Şimdi arkadaşlar ben size bu işlem nasıl yapılıyor bunu tekrardan göstereceğim. Aslında ilk defa size göstereceğim ama ben burada ikinci yapışım olacak. Sağlık olsun. Şimdi şu benim crackleme işlemim bitsin arkadaşlar. Size tekrardan uygulamalı olarak göstereceğim. Şansımıza bugün de şehidimiz üstümüzde. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz büyük şehirlerimizde büyük bir deprem oldu maalesef. Bunlardan biri de benim şehrim. Yaralılarımıza Allah'tan şifa, kaybettiklerimize Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Yardımlarınızı göndermeyi unutmayın. Tabii ki bana değil arkadaşlar. Deprem bölgelerine gönderin. Ben çok şükür ailemde veya bir şeyimde hiç herhangi bir sıkıntım bulunmuyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi yama işlemimiz başarılı ve yüzde elli altı şansım var diyor. Buna ben tamam diyeceğim. Şimdi sizlere tekrardan bunu göstereyim hızlı bir şekilde. Lucky, gerekli program Lucky Patcher arkadaşlar. Lucky Patcher'ı açıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Yama menüsü diyorsunuz. Oyun, oyunun üstüne. Uygulama içi level emülasyonlarına yama diyorsunuz. Ve level ve in-app emülasyonuna için destek yamasına tıklıyorsunuz ve uygula diyorsunuz arkadaşlar. Tüm işlemi ondan sonra Lucky Patcher hallediyor. Şimdi bunu kapatayım ve diğer programımız Game Guardian arkadaşlar. Bunu da bilgisayarda yapanlar zaten bir emülatör kullanabilir. Emülatör dediğimde işte P U B G oynadığınız şeye bile yükleyebilirsiniz. Daha sonra buradan Game Guardian A P K yazıp buraya indirirsiniz ve burada oyunumuzu açalım. Yani bu telefonda da aynı arkadaşlar. Emla, telefonda emülatöre ihtiyacınız yok zaten, telefona direkt kurabildiğiniz için. Bu bilgisayarda kurmaya yarayan bir şey. Ve sürümümüz bir nokta yetmiş iki nokta üç D olmuş arkadaşlar.
Şimdi şuradan bir bakayım kaç dakikamız olmuş. üç dakikadır kafanızı ağrıtıyorum maalesef. Sağlık olsun. Yani birilerine yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Ben zaten şimdi oyun hesabımı eskiler tanır hemen bilirsiniz. Görenler vardır, eskiden izleyenler. Kaç level olduğunu birlikte göreceğiz zaten. Evet, oyunumuz bir açılsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Bu neymiş? yedi yüz yirmi elması alabilirsiniz. Alalım. Tabii ki de alacağız. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun hesabım yüz yetmiş beş level. Gördüğünüz gibi ve max seviyedeyiz. Bunların hepsi yüz yetmiş beş leveldi arkadaşlar. Ben bıraktığımda bakalım tekrardan level sıfırlama olmuş mu? on altı level mi? Evet, bu yüz yetmiş beş level. Bu bir level. Bu al al. E bunlar yüz yetmiş beş leveldi. Veya ben böyle yanlış hatırlıyorum. Bu başka oyun hesabımda olabilir arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Yani levelde sıfıra düşmesi önemli değil. Zaten tamamen hileli bir şekilde oynadığımız için. O önemsiz bir detay bizim için. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Ne istersiniz? Bence oyunun ileri seviyesinde olanların direkt isteyeceği şey iron yapımı olacak. Demir yapımı yani, şuradan gördüğünüz gibi. Hemen buraya girelim. Game Guardian uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Buradan oyunumuzu seçiyoruz. Şimdi nasıl yapıyorduk? Bunu öncelikle bir hatırlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iron kapasitem elli bin. Burada elli K ve buradaki aldığımız inşaatçı sayımız on bin beş yüz. Şimdi ne yapıyoruz? Game Guardian uygulamasını açıyoruz. Arama yerine tıklıyoruz. Benim şey sayım kaçtı arkadaşlar? İnşaatçı sayım on bin beş yüz. Doğru mu? Sonra buradan noktalı virgül koyuyoruz. Buradan Dwarf Auto seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Dwarf. Ve bizim demir kapasitemiz yani ne kadardı? elli bin değil mi? Şimdi şunu da hatırlatayım. Buradaki iron kapasitesi arkadaşlar, yani sizdeki iron kapasitesi yani. Yani bende on bin beş yüz inşaatçı varsa sizde elli inşaatçı vardır. Oraya elli yazacaksınız bu ilk kısmı. Buradaki demir kapasiteniz yüz yirmi sekiz mi? yüz yirmi sekiz yazacaksınız ve yeni arama diyeceksiniz. Ve bunu ben gizli yapayım çünkü oyunda Terror and Lost Connecting Reconnect demiş. İnternet bağlantınız gitti diyor. Tekrardan kontrol edin. Bakalım internet bağlantımız gitmiş mi? Hayır, gitmemiş ama Wi-Fi işte yine telefon. Allah belasını versin diyeyim, ne diyeyim. Türk, Türk Telekom'dan telefonu alırsan olacağı oydu yani. Şimdi şunu tekrardan açayım. Şuraya geleyim. Şunu açalım. İnternet.
Türk Telekom'dan telefon almanın zararları. Part bir. Aha, video içinde video bulduk vallahi arkadaşlar. <laughs> Gerçekten Türk Telekom'la internet paylaştığım zaman arkadaşlar maksimum üç dakika kullandırıyor. Başka kullandırmıyor. Şimdi bu video zaten biraz saçma oldu. Muhtemelen kimse hiçbir şey de anlamadı. Ben de anlamadım daha doğrusu. Ve kaç dakikalık kafanızı ağrıtıyorum? altı dakika kırk beş saniyedir. Doğru mu? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden bakın. Buradaki inşaat sayım on bin beş yüz ve iron kapasitem elli bir K idi. Hemen bunu şuraya geliyorsunuz. Buradan bunu tümünü geri al kaldır diyelim. Şimdi arama yerine geliyorsunuz. İnşaatçı sayımız kaçtı? on bin beş yüz. Buraya geldik. Noktalı virgülü koyduk. Ve demir kapasitemiz. Bakın şurada yazıyor ya, bende elli K, sizde beş K'dır. Bunu buraya aynısını yazıyoruz ve yeni arama diyoruz arkadaşlar. Ortalama ya iki sonuç bulur ya on iki sonuç. O civar bir şey çıkıyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi biz neyi arttıracağız burada? Iron kapasitesi değil mi? Kapasite bölümünü yazan. Buradan on bin beş yüzü inşaat sayımızı kaldırıyoruz ve buraya geliyoruz. Kalem işaretine tıklıyoruz. Ve biz bunu ne kadar yapalım? Ve bugün ayın kaçı? on iki sıfır iki iki bin yirmi üç. Doğru mu? iki bin yirmi pardon. yirmi ulan böyle yazıyorduk değil mi? E, tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bak kapasite bölümüm hala elli K, doğru mu? Çıkıyorum, tıklıyorum ve on iki milyon oldu. Peki onun on iki milyon olduğunu nasıl anlayacağız şimdi? Çok basit arkadaşlar. Markete giriyorsunuz. Zaten crackli uygulamamız. Buradan bunu açalım. Bakın. Satın almayı gördünüz mü? Bakalım. Burada elli elmas ve iki yüz kırk K, dört yüz seksen bir K ve Iron Tot kazandık. Bu neymiş? Inconet, Always All White. Bende varmış. Bunu silelim. Evet. Burada bir de on sekiz dolara geldi arkadaşlar. Bunu da açalım. Yeni karakter. Açalım bakayım neymiş derdi. beş yüz, üç yüz altmış bir K, odur. altı yüz bir K ve Small Ray. Bakalım. Oo. Bunu yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu bizde yok. Ve buraya atalım. Neymiş bunun özelliği? Soft. Tamam, her neyse. Şimdi buraya bu kadar ironu yaptın. Bunu nasıl kullanacaksın? Bunu bir göster bakalım diyeceksiniz. Kullanılıyor mu? Bunu da göstereyim hemen.
Bakalım altı nokta on iki mi? Start diyelim. Şuna tıklayalım. Ve arkadaşlar <laughs> maalesef bunu göstermek bayağı uzun sürecek. Çünkü neden diyeyim size? Ee, onu kullanabildiğini ben size göstereceğim aslında da. Maalesef ki ve maalesef şey sorunu var arkadaşlar. Ee, ne sorunu denir ya? Gene ne bahane uyduracak diyeceksiniz de. Bunlar yetmiş levelde mi oluyordu? Bu Iron kullanılıyor. Ama nasıl göstereyim şimdi ben size? Ben onu çözemedim. Hero'nun birini yükselteceğiz. Neyse, bu yükseltme işlemini ben size göstereceğim. Çünkü burada gerçekten çok zor. Yani çok zor dediğim şey. Ee, şunu bir geçebilirsem hemen göstereyim. Çünkü daha buradan size polish tamir yapımını da göstereceğim. Tek hilem Iron olmayacak. Ee, bunu da göstermem için maalesef biraz uzun tutalım arkadaşlar. Videoyu uzun tutalım. Siz de izlerseniz ben de size daha detaylı bir video çekeceğim. Ha anana ya. Kusura bakmayın, yine küfür kullandık. Evet, tekrardan. Bunu elli bir yaptık. yetmişte mi geliyor? Ben hatırlamıyorum ki. Ya bu da en zoru arkadaşlar şimdi. Kusura bakmayın. Şimdi diyeceksiniz bu şans değil. Bu şans değil, bakın fark ettiyseniz bu hero dragon yani. Gördüğünüz gibi diğerlerinden farklı bir dragon arkadaşlar. Bu oyunun ana karakterlerinden biri. Gördüğünüz gibi beyaz ejderha. <coughs> Sağ olun. Haydi, evet, başardık arkadaşlar. Ve titan oluyor artık. Gördüğünüz gibi. Ha. Ulan zilli, hayatımızı yedin ha bugün. Şunu hızlı bir şekilde göstereyim. No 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 no. Benden size tavsiye, şu balık ve şey hilesi, balık kullanıyoruz ya bunları beslemek için arkadaşlar. Kesinlikle kullanma. Neden derseniz bunlara parayla alma hilesi var zaten. Şu an oyunumuzun içinde para hilesi mevcut zaten. Yani direkt buradan tıklarsınız, direkt bir level seviye verir. Ben şimdi bunu almadım aslında ama muhtemelen oyun sildiklerini geri yükledi buna. Buna yüklediği için de ben böyle level almakta sıkıntı yaşıyorum. Bir gün beklenir mi ben bir şeye karakteri yükseltmeye? Vicdansız. Bir gün dört saat. Şimdi Iron'u göstermek için maalesef bunu yükseltme yapıyoruz. Maalesef demeyeyim arkadaşlar. Aslında sevdiğim bir şey. Ama video on dakikadan uzun izle-, olduğu zaman kimse izlemek istemiyor yani, sıkılıyor. Ya benim de zaten tanınmış bir insan değilim. Yani tanınmış bir, bir birey olsam sıkıntı yapmazsınız, buna eminim. Bakın.
Artık. Bak gördünüz mü? bin yedi yüz otuz üç, bir milyon yedi yüz otuz üç bin sıfır yetmiş beş kaldı. Yükseltme demir şeyim. Şimdi elli tane var zaten deyip kimi kandırıyorsun diyeceksiniz. Bunun içinde bunu titan yapacağım. Yani Titan'ın da bir üst modeline çıkaracağım. Siz de izlerseniz sevinirim. <laughs> bir milyon altı. Bakın. İşte bahsettiğim olay bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Zaten sınırsız. Bakın. O beş. Kaç oldu kullandığımız demir sayısı? altı oldu. Hadi. Şansa bak be. Tek de geçiyorduk. Sağlık olsun. Kaç oldu? on bir oldu. Doğru mu? altı Iron Join kullandık. Join diyorum. Ya Silk Road'un private serverlarına takıldı kafam arkadaşlar. Şu on altı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? on altıncı. Zaten bunların birazdan levelini bunlarla yükseltmek zorunda kaldığım için siz anlayacaksınız neden öyle bir şey olduğunu. Bu on yedi oldu değil mi? altı daha kullandık. Video maalesef yirmi dakika olacak. Olsun ya. Elbette ki insanlar görmek ister. Bu yirmi bir oldu. Hadi mouse. Hadi mouse. Güzel kardeşim. Heh, tamam. Şimdi bunu bir üst seviyeye de taşıdık. doksan bir level artık. Ve ambulans. on üç daha kullandık. Oldu size otuz altı. Doğru mu? altı saatte. Böylelikle oldu mu size kırk beş? Yani elli üç falan oldu da ben size kırk beş diye göstereyim. Şunu. Ha, altmış bir tane gördünüz mü? Tamam. Burayı göstermiş olduk arkadaşlar. Bu kalsın artık. Ben sıkıldım çünkü. Sizleri de sıktım. Şimdi arkadaşlar sırada ne yapalım? Polished amber yapalım değil mi? Next to yeni mail kutumuza gelmiş. Her neyse önemli bir şey değil zaten o benim için. Sezonel hub. Start the season diyoruz arkadaşlar ve yeni sezona başlıyoruz ve bakalım neler gelmiş. Evet. Alfa Premium pasımızı aktif edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on üç dolar. Bunu da hemen satın almasını yapıyorum. Ve Alfa Premium pasımızı aktif ettik. Ve claim all dersiniz ve buradan hepsini alır. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk K daha geldi. Evet, şimdi sezonel markete giriyoruz arkadaşlar. Game Guardian'ı açayım. Şimdi şurayı, e, tümünü kaldır diyeyim. Evet diyeyim. Şimdi burada yedi dolarlık olanı açıyorum.
Bakın sizler de aynısını yaptınız mı? Bilmiyorum. Zaten bunları yaptığım yöntemle yaptıysanız zaten sınırsız oldu. Evet, sezonal markete girdim. Buradan iki dolarlık olanı açtım. Ya bende iki dolar değil, sizde beş olmayacak değil arkadaşlar. Çünkü ben bunu sürekli kullandığım için bir de eski bir oyuncuyum. Bakın şimdi Game Guardian'ı açtık. Buraya geldik. Buraya ne yazacağız? yüz noktalı virgül koyduk. İptal dedik. Game Guardian'ı aşağı aldık. yüz yirmi beş. Doğru mu? Geldik. Buraya tıkladık. Bunları silmiyoruz. yüz yirmi beş. Ne noktalı virgülü yapıştırdık. İptal dedik. Game Guardian'dan çarpıya bastık. İndik. Oldu mu size yüz yetmiş beş? Geldik. Buraya tıkladık. Bunları silmeden yüz yetmiş beş yaptık. Noktalı virgülü koyduk. İptalimizi dedik. Çarpıya bastık. Geldik. yüz elli oldu. Gördünüz mü? Geldik. Buraya tıkladık. yüz elli dedik. Noktalı virgülü yeniden tapıştırdık. İptal dedik. Çarpıya bastık. Sonuncuyu açtık. iki yüz elli dedik. Doğru mu? Geldik. Buraya da bir iki yüz elli yapıştırdık ve yeni arama dedik arkadaşlar. Evet. Buraya geldik. Kaleme tıkladık. Buraya ne yapalım arkadaşlar? bir, iki, üç, bir, iki, üç. Kaç oldu? üç, bir, iki, üç. Doğru mu? Evet dedik. Çarpımıza bastık. Buradan çıktık. Geldik. Free Flowers'ımızı aldık. Odin Coin'imizi çalıştırdı. Bakalım oldu mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık sınırsız. Gördünüz mü? iki yüz yirmi beşi aratmadığımız için o arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? dört milyon oldu. Bakın şurası dört milyon. Buradan çarpıya basıyoruz arkadaşlar. Daha sonrası bu video uzun arkadaşlar. Bu videoda beni izleyenler gerçekten mantığı anladı ve yaptı diyeyim. Ee, şimdi ne yapacaktık? Burası neresi ya? Arkadaşlar bu emülatörde bunu yükseltmeyi bilen var mı acaba ya? Neyse şuradan demir kısmına gidelim. Heh. Oyunu düzelttik. Şimdi Polished amber yapacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Hemen yeri bir bulursam. Burası arena. Bu değil. Burası da değil. Heh. Bulduk. Şimdi arkadaşlar videomuz uzun, yolumuz uzun. Evet, trade kısmına geliyorsunuz. Bakın R S Bots. Buradan bu Polished amber var ya az önceki şu şeyi yapmak için kullandığımız. Bakın market kısmına geliyorsunuz. Şu var ya şu. Bakın.
Şunlar gördüğünüz gibi. Bakın bende elli üç milyar beş yüz elli milyon civarı var. Gördünüz mü? Bunlardan dikmeye yarıyor. Şimdi geldik. Şuna tıkladık. Doğru mu? Bakın. Ne yaparsam aynısını yapın arkadaşlar. Şunu tümünü al geri kaldır dedik. Doğru mu? Geldik. Burada ne gerekli bize? Bir yazıyoruz. Yeni arama diyoruz. Milyonlarca sonuç bulur. Buradan sonra geliyorsunuz. iki yapıyorsunuz. Bakın iki ara diyorsunuz. Çarpıya basıyorsunuz. dört yapalım. Gördünüz mü? dört. Geldim. Buraya arama yerine dördü tıkladım. Ara dedim. Kaldı üç sonuç. Ama buna hemen basmıyoruz. beş diyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Bakın. Bu ikisi yanlış sonuç. Bunları çıkartıyoruz. Bakın beş kaldı. Bu beşi ne yapıyoruz biliyor musunuz şimdi? Buradan çarpıya basayım. Yok, çarpıya basmayacaktık pardon. Buna geldik. Düzenlemeye basıyorsunuz. Buraya ne yazalım? Artık ne olduysa. Evet dedim. Çarpıya bastım. Trade dedim. Ve speed up diyorum. Bastım. Kaç oldu görelim. Gördüğünüz gibi polished amberimiz de bu şekilde hesabımıza yüklendi arkadaşlar. Peki kontrol edelim. Kaç milyardı? beş yüz seksen milyon civarıydı değil mi? beş yüz milyar mıydı? Bakın elli üç milyar beş yüz elli bin küsür oldu. Bu da böyleydi arkadaşlar. Sırada başka ne hilesi istiyorsunuz? Bunları yorum kısmında belirtin ki ben de size güzel bir video halinde yapayım. Bakın sınırsız oldu demirimiz. Buradan premiumumuzu da aldık. Burasını da dört milyar yaptık. Gördüğünüz gibi. Daha sonra buradaki ejderhalarım vardı. yüz yetmiş beş level civarı. Ha bir de market kısmı var ya şurada. Pardon, savaş kısmı gördüğünüz gibi. Bunları da yaparım. Yani yeter ki yorum yapın arkadaşlar. Yapamayan varsa, eğer ki bana güvenirse elbette ki şeyden yapabilirim bunu. Verirsiniz hesabınızı. Kendim yapabilirim. Ha, güven isterseniz, illaki güvenim yok size derseniz kendi oyun hesabımı size veririm. Şifresini değiştirirsiniz. Hesabınızı verirsiniz. Ben istediğiniz şeyleri yaparım. Daha sonrasında geri tekrar hesabımı verebilirsiniz. Bu videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten. Bunlardan bende her şey sınırsız olduğu için hiç önemi yok yani. Yani bana güvenen birkaç yabancı arkadaşımız vardı. Bunlara da yaptık, verdik. Gayet memnun kaldılar. Yani istediğiniz neyse bunları yapabilirim arkadaşlar. Videomuz uzun oldu. Kusura bakmayın, artık izleyenler için teşekkürü borç bilirim. İzlemeyene de teşekkür ederim. Çünkü burada hepimiz şey, yani bir çıkar için bulunuyoruz. Şimdi diğer video atacağım arkadaşlar. Şey nasıl cracklenir diye.
Yani o konunun bu videoyla alakası yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.